İmamoğlu savunmasında bayağı hakimle karşı karşıya geldi. Diyor ki zalimliğe karşı yürüttüğüm bu mücadeledeki kararlılığımı Yüce Yaradan'ın huzurunda, Yüce Türk yargısının ve sizlerin huzurunda bir kez daha ifade ediyorum. Beni hiçbir güç yıldıramaz dedi. Dün zaten izlediğiniz ana haberlerde şeyi söylüyor, yani daha güçlüyüm. Hani yılmıyorum, geri adım atmıyorum diyor. Annesinin babasının morali çok bozuktu. Daha sonra davanın ardından, duruşmanın ardından da duruşmada ses kaydı alınmasıyla ilgili hemen ayrı bir soruşturma başlatıldı. Daha önce de demiştim. İmamoğlu davasının ne TRT'de yayınlanmasını isteyecek iktidar ne de buradan bir görüntü çıkmasını, bir ses kaydı çıkmasını isteyecek. Çünkü Ekrem İmamoğlu'nu şöyle diyoruz ya mesela diploma davası, o davası, bu davası genellikle ne deniyor? İmamoğlu seçime giremesin. Öyle bir durum. Yani seçime giremesin. Bence ise seçime girebiliyor olsa kazanamasın stratejisinin de uygulandığını düşünüyorum ben. Ne gibi? Yani İmamoğlu böyle işte savunmalarında dozu arttırdıkça, daha kendi açısından bu da bir tercihtir yani siyasi savunma yaptıkça, savunmaları üzerinden halka ulaşmaya çalıştıkça bu işin önünü keseceklerini düşünüyorum İmamoğlu açısından. Asıl bakalım İBB davasında neler olacak, neler olacak onu göreceğiz.